Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne videosu çekiyoruz Hamza?
Ne olabilir sizce? E-futbol.
E-Futbol Lig videosu çekiyoruz arkadaşlar. Ee, ben Süper Lig kadrosu kurdum arkadaşlar. Şimdi ekranlarınıza geldi arkadaşlar kadrom. Icardi, Rashica, İrfan Can Kahveci, Crespo, Zajc, Fred, Rodrigo Becao, E, Masuaku, e, Necip Uysal, Ferdi Muslera. Hamza'nın takımı aynı. Ben takımı arkadaşlar ben takımımı Türkiye yapacaktım. Siz Türkiye diye görün bu takımı. Bakalım arkadaşlar, e, puan durumunda sekiz dört öndeyim. Aramızda dört puan fark var. En son beş dört olmuştu değil mi Hamza?
Evet.
beş dörttü en son. Şimdi sekiz dört oldu. Geçenki videoyu e, şey geçenki videoda yendiğim için. Ito, Son, Necip, Crespo. Bu arada arkadaşlar Galatasaraylılar, Fenerbahçeliler ve Beşiktaşlılar yoruma yardırın. Hocam ne offside'ı?
Tabii. Ağlama.
O ne? Ayak mı? Ayakla.
Kardeşim ne yapalım, yeni futbol sistemi. Ama eskisine göre değil. Leon Rashica var ya, benden küfür yiyebilir.
Fred helal. Yani top taca gitti.
Sen kendine bak. Sen nerede vurdun zaten taş oluyor oğlum.
Geçen maç... Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Geldim arkadaşlar. Helal. Ya son kim be? He, şey diyordum arkadaşlar. Gol sevincini geçmediğim için izletmeyeceğim.
Ben izletme oğlum, ben ediyorum sana. Ya o.
Arkadaşlar. Ne oldu?
Berat kanka yalnız, yalnız bu maçta çok öyle ölüm üçlüsünü sokamazsın. Ölüm birlisini sokabilirsin ancak.
Neden?
Çünkü bir tane değişiklik hakkım var.
Nasıl? Bir dakika. Senin. İyi, ben de Neymar'ı sokarım.
Neymar soksan ne yazar oğlum?
elli yazar var mı? Necip Uysal helal.
Berat sen de ben de saplama makinalı ben de saplama makinesini sokarım.
Kim o?
Kim o biliyor musun?
Hı.
Mateus Tavio.
Ya. Aha, Milot, Milot Rashica, eski G S'li, eski G S'li.
Ya. Satı, satıcı gel lan buraya.
Arkadaşlar ben karışmıyorum. Beşiktaşlılar yoruma ne yazarsa yazsın. Yedik.
Ne lan? Ne?
Hayır arkadaşlar. Bir dakika.
Ya hadi kardeş.
Kaç hani kaç bakıyorum arkada. Harbiden lan.
<laughs> Kanka ölüm birlisini sokabilir.
Hayır ya. Fred, Icardi, Icardi, Icardi.
Manuel Manuel Arkadaşlar Fenerler kızmasın ama şamp bu sene şampiyon Galatasaray olabilir belki.
Rivero, Icardi. Aa, çok olur kanka. Prime Fenerbahçe Icardi. İrfan Can Kahveci bıraktı koşu yoluna Zayz.
Milan Milan Milan.
Arkadaş öldü hocam. Ne yaşıyorsun ya? Hocam korner değilse ben Nuberman'ım.
Arkadaşlar yorumlara Berman Berat yazabilirsiniz.
Arkadaşlar e, yorumları Hamza'yı linçleyin.
Neden arkadaşlar? Belki Berat iyiymiş.
Bana nu bana Nuberman dediği için olabilir.
Arkadaşlar yalnız o da şey dediği için o olabilir mi?
E ama sen niye yazdırıyorsun?
Ya kardeşim he?
Ya ver şu topu be. Ferdi. Ya beleşe kazanıyor şu anda.
Ya böyle şeymiş ya.
Tabi beleş oğlum.
Andrei Top.
Ya ben arkadaşlar bingodan korkuyorum ya. Aa bir dakika. Benim kadrom Süper Lig. Süper Lig'den oyuncu silinecek, silinecek. Vay Hamza'nın.
Kanka sen çekilmiyorsan ben çekiliyorum bu arada.
Sen çekiliyorsan ben de çekiliyorum.
Ne?
Sen çekildin, sen çekilmedin ya. O zaman ben çekiliyorum.
Neyden?
Ve gol.
Arkadaşlar ben üzülmüyorum. İsterse yirmi beşe sıfır yenileyim. Bingo'da Süper Lig'li bir silinecek. Çünkü kadromu.
Vallahi arkadaşlar Berat çekilmiyorsa ben çekileceğim. Çünkü ben benim oyuncularım iyi olduğu için bu kadroda. Hocam kırmızı yiyebilirdik. Şans. Veya o yediler. Ama bir şey ye. Hocam.
Hocam hiçbir şey yok. Ağlak. Hocaya dedim. Hocaya dedim. Ama arkadaşlar ben bir şey demek istemiyorum.
Var.
Ya gel lan buraya bebe. Ya Niketih ya, yürü git be. Burada Necip Uysal abin var. Ver lan şu topu bebelak Ito.
Berat oğlum üç sıfır yeniliyor. Daha neyine?
Belki döndüreceğim lan.
Gel lan. Göbekli.
Küfür et bak. Arkadaşlar Arkadaşlar az önce şu şekilde bir pozisyon çıktı ortaya. Muslera Allah'a şükür kurtardı. Kurtarmasaydı başlık Süper Lig kad- kadrosu olmayacaktı. Oğlum çevirirsem ne yaparsın lan? Icardi, Rashica, İrfan Can. Ka Şimdi Rashica sensin.
Göbekli. Satıcı. Ben bunlara lakaplarını buldum.
Lakaplarına Crespo, Galatasaray'a saplayan, şimdi satıcı.
J R Göbekli'den aldık topu.
<laughs> Şimdi para, para. İ Oynamıyorum.
Ya İlla ki yedi.
Berat kanka maçı döndürecek mi?
Aa, çok ya.
Buradan gol atarsam ne yaparsın?
Sen buradan at, lig senin. iki yüz elli milyon lira veririm sana. Kanalımı veririm sana. Her şeyimi veririm.
Peki arabanı ver.
Araba yok ama olursa büyüyünce veririm. Evimi veririm.
O sırada gol atarım.
Her şeyimi veririm sana.
Hadi bakayım.
Ya ika...
Hadi.
İk... Ya ver lan şu topu.
Hadi bakayım. Latoro, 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 Latoro.
Ya.
Evet.
Arkadaşlar önceki videoları gidip izleyin.
Lautaro, ay ay Edin Rodrigo et Pau.
Ya.
Fuyet.
Hamza. Yoda. Da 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 da.
Ne ya? Yoksa şunu mu hatırlattın bana?
İyi yablamalar. Ne yapmaya çalışıyorsun? Takımı falan mı satmaya çalışıyorsun?
Görüyorum.
Al topu. Bu Mauro Icardi, sapla Icardi. Mauro Manuel Rivero Icardi.
Hadi. Üç gol atarsa yeniyor beni.
İki gol atmam lazım her halükarda. Şimdi Icardi bıraktı Rashica, Icardi, Mauro Manuel Rivero Icardi.
Ma.
Magro. Ya.
Ya
Hocam ne var be? Bırak oynat işte, ben de top. Şimdi Crespo. Miguel Crespo. Ama ama ama.
hocam yüzüme yürüyor.
<laughs>
Hocam yüzüm dağıldı valla.
Harbiden de yüzüne röveşata çekip kaşı patlayınca Rodon. Beyler ben futbolu bırakıyorum. Eee bakıyorsun öyle. Ya oradan gol atsın o, ben bebelağın tekiyim. Ya bak. Ya ee, değil mi, bir de gol oluyormuş. Dikip durma. Crespo. Senin. Ya oraya ge- gel.
Ya. Maç sayılmaz. Bingo'ya geçiyoruz. Arkadaşlar Hamza'ya çok teşekkür ediyoruz. Bu maç bingo olmasın dedi. Ona üç puanını verdik. sekiz yedi oldu durum. Neyse hadi bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.